Gıda zehirlenmeleri genellikle değişik mikroplar veya bu mikropların zehirleriyle bulaşmış yiyecekler tarafından insanlara geçmesiyle oluşan bir hastalık grubudur. Bu hastalık grubu besinlerin depolanmasından tutun da ondan sonra dağıtımına kadar ki herhangi bir dönemde herhangi bir şekilde bulaşmasıyla meydana gelebilen hastalıklardır. Bu gıda zehirlenmeleri kontamine olmuş yiyeceklerin bir şekilde çapraz kontaminasyona direkt alınmasıyla beraber insanlarda hastalık yapmasına denir. Bu hastalık yapan mikropların türüne göre ya da işte mikrobun zehirinin olup olmamasına göre hastalıklar 2 ile 4 saat arasında da gelişebilirler. 24-48 saat arasında da gelişir. Genellikle 2 veya 4 saat arasında gelişen hastalıklar bunların zehirleriyle meydana gelmiş hastalıklar olabiliyorlar. Daha uzun süreli zamanlarda mikrobun kendisinin alınmasıyla meydana gelmiş hastalıklar oluşabiliyor. Şimdi bu hastalıklardan korunmak için her şeyden önce yapılması gereken şeyler tüm besinlerin düzgün bir şekilde temizlenmesi. Besinleri temizlerken özellikle ellerimizi yıkamaya, mesela evde yapılan dondurmaların yapımında bazen listeria dediğimiz kaynaklı enfeksiyonlar meydana geliyor. Buna dikkat edilmesi lazım. Evde yapılan turşulardan mesela botulinum toksini dediğimiz bir toksinle kişilerde yine besin zehirlenmesi meydana gelebiliyor. Evde kullanmış olduğumuz besinlerin de yenecekleri zaman sebzelerin veya etlerin de belli bir derecede kaynatılması gerekiyor ki besin zehirlenmesine maruz kalınması. Tedavisinde genellikle etkene yönelik tedavi vermiyoruz. Genellikle hastalığın kendisi 2 ya da 5 gün içerisinde kendini sınırlayabiliyor. Bu dönem içerisinde besin zehirlenmesinin semptomlarına baktığımız zaman karın ağrısı, yüksek ateş, bulantı, kusma, ishal gibi semptomlarla karşımıza çıkabiliyorlar. Genellikle bu semptomların giderilmesiyle ve kişide yüksek düzeyde sıvı kaybının giderilmesiyle tedavi sağlanabiliyor. Çok belirli durumlarda Shigella ya da Salmonella gibi, yani spesifik belirlediğimiz bazı mikroplar dışında genellikle semptomatik tedavi, yani belirtilere karşı tedavi uygulanıyor kişilerde ve bu kişilerde tekrardan söyleyelim, sıvının yerine konması, dehidrate olmuş kişi, yani sıvısı azalmış kişinin tekrardan sıvıyla beslenmesi en önemli tedavi basamağını oluşturuyor. Anında yapılacak gıda zehirlenmelerinde işte dediğim gibi eğer 2 ila 5 saat arasında gelişen, 2 ila 4 çok kısa zaman içerisinde gelişen herhangi bir gıda zehirlenmesi var ise yapacağımız şey dehidratasyonunu giderme adına eğer çok ileri düzeyde ise IV serumlarla kişinin hidrasyonunu tekrardan sağlayabilir.